Siz denemeyin diye.
Biz deniyoruz.
Part 1. Evet, şimdi biz ilk map'imizde birazcık oynadık. Süremizi geçirdik. Şimdi öncelikle buradan atlıyoruz. Şurada bir tane XP bölüm vardı. Buradan. Aynen buradan kaç XP verecek ona bir bakalım. Güzel bir XP veriyor. 4000 kafiydi. Şu anlık 5000 oldu. İyi iyi. Tamam, şimdi şuradan atladığımızda PlayStation 5 kontrolcüsünün üzerine geliyoruz ve burada bir tane emote basıyoruz.
Tekrardan geldik buraya.
Ve burada gizli bir yere geliyoruz. Şimdi bu gizli yerde öncelikle şurada bir tane XP bölümümüz vardı. Burada olması gereken. Yani burada AFK XP. Tıklıyoruz buna. Aldık. Geri döndük yine XP yerine. Şu an 15.000 TP oldu. Güzel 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 ilerliyoruz. Şimdi buradan yine emotumuzu basıyoruz. Burada içeride şurada olması lazım.
Bakalım abi hemen.
Bunu alıyorum. Şurada olması lazımdı. Tamam.
Bir bakayım abi. İçeride oğlum.
Burada bir yerde neredeydi?
Gir bakayım. Bak bakayım bir.
Burada. Get bonus XP alıyoruz. Şimdi şurada varmış bir tane. Heh, Pass XP.
Burada.
Aldım.
Aynen orada.
Tamam, aldık bunu. Emotumuzu basalım, tamam. Şimdi geliyoruz buradan yine. Hoşlanıyor, çok sıkıcı oluyor.
Sen bak
Neyse, şu shuttle'ın buraya geldik. Buradan bombamızı attık, buraya çıktık yukarıya. Tamam, çıkamadık.
Ya. Bu yüzden ha, bu
Yok. Tamam, buradan geldik şu köşede. Burada bir XP'miz var. Bunu da aldık. Şimdi şuradan şu XP şeyinin üzerine çıktık abi.
Güzel.
Ne aldık? Şuradan burada bir emotumuzu attık. Sonra aşağı indik. Şuradan bir tane bundan böyle bir de bundan. Şu köşeye geçip yukarı bakınca aynen. Buradan admin odasına giriyoruz. Ondan sonra şu sağdakiler. Bunun üzerinde tuş varmış. Aynen öyle. Hop. Burası da admin odasıymış. Şunun üzerine koşturuyoruz. XP veriyor. Ne kadar XP verdi tartışılıyor. Güzel XP veriyor. Bayağı güzel XP veriyor. 80 bin oldu.
Çok iyi ya, çok iyi.
Daha fazla da vermiyor galiba buradan. Unuttuğumuz bir kısım var. Hemen oraya gidiyoruz. Burada böyle bir bölüm daha var. Biz buraya sonradan gördüğümüz için 600 saniyesi var. Siz burayı isterseniz bekleyebilirsiniz. Burası da güzel bir XP veriyor.
Ya zaten yüksek ihtimalle çalışıyordu zaten. Yani diğer çalışana göre burası da çalışacağını düşünüyoruz yani.
Evet, totalde şu an 420 bin XP kastık bizim test ettiklerimizden. Yani bu map güzel, geçerli.
Ben de onay verdim.
Evet, şimdi ikinci map'imize geldik. Bu map de kendini çok iddialı olarak gösteriyor. Bakın deneyeceğiz olacak mı olmayacak mı? Öncelikle map'imize bu XP yerine geliyoruz ve sağ köşede normalde bu buton size çıkmaz. Emote atıp bu butonu ortaya çıkartıyorsunuz. Şimdi bir timer var, bir de no timer var. No timer dediğine göre çok kötüymüş. O yüzden biz direkt timer'ı bekledik. Enayi gibi. 425 şimdi onaylıyoruz.
5.
Onayladık. Bizi böyle bir yere attı. Şimdiden XP vermeye başladı. Şimdi bu bölümde birkaç tane XP yeri varmış. Şimdi ilki
Ayrıca burada eğer durduğunuz süre TP kazanıyorsunuz 300-400. O da bir ekstra avantaj.
İlk tipimizi aldık. İkinciye gidiyoruz. İkinci bu merdivenlerden çıkıp aşağı iniyoruz. Sol önümüzde burada duruyor. Bunu da aldık. Üçüncü olarak şuraya gidiyoruz. Burada da boltanın olduğu yer var. Yere gidiyoruz şimdi. Şuradan atladığımızda burada bir bölüm daha varmış. Buna tıklıyoruz. Gezdik. İki tane daha bölme varmış. Oralarda da süre sınırı var yine. İlki bu büyük yerdeki burada emote basıyorsunuz. Şu buton çıkıyor. Bu butona bastığınız zaman da yine bir timer ile karşılaşıyorsunuz. Çok fazla timer olduğundan bence gereksiz bir zaman kaybı. Çok fazla XP verdiğini de söyleyemem. Bir seviye bile atlamadım. Şu kardan adamın orada da bir tane daha timer var ama gerek yok bence. Yani bu map kötü. Sence Alper?
Yani XP'niz eğer gerçekten çok lazım değilse bana kalırsa bence zamanınızı boş harcamayın bu için.
Şuraya da göstereyim hatta hiç bu da yani bu kadar. XP'yi de az veriyor.
Bence de.
Böyle bir alandayız ve buraya geliyoruz. Emote basıyoruz. Emote bastıktan sonra bizi böyle bir yere atıyor. Burada yine timer var ama no timer'da işe yarıyor garip bir şekilde. Adamlar map'i doğru düzgün yapamıyor zaten. Buraya 2020 yazıyoruz ve içeri giriyoruz.
İstediğiniz kişiyle girebilirsiniz yani. Diğerleri gibi bir zorunluluk yok.
Neyse, şurada bir kutu var.
Sonra durdu mu?
Durdu, direkt durdu.
Ben de hala devam ediyor ama. Yani yüksek ihtimalle o şeyden hesaptan hesaba göre değişiyordur yani. Bazen öyle şeyler olabiliyor.
Olabilir. Burada yine az az veriyor. Bir de şu bölüm var. Buradan da diğerlerine göre biraz daha iyi veriyor ama burada AFK kalmıyor. Hatta gitti direkt. Ha. Ben de durdu. Sen de hala devam ediyor mu?
Ben de hala devam ediyor. Eğer sizde de hala devam ediyorsa yani bunu açın. AFK map'i olarak bırakın. En mantıklısı o olur çünkü yani. Onun dışında çok da bir şeysi yok yani. Fazla TP verdiği yok yani.
Aynen öyle. O yüzden bu map'te çöp.
Geç geç geç.